Merhaba arkadaşlar. Ruj da sürmemişim ama kusuruma bakmayın. Ya, komisyon kararı tartışılmaya devam ediyor. Ee, elbette böyle bir karar toplumda tartışılmalı zaten ve bu tartışmanın olması da bence son derece gerekli. Ee, C H P o masaya oturdu ve insanlar buna kızıyorlar. Ee, C H P'yi terörle işbirliği içinde olmak vesaire birçok konuda suçluyorlar. Bunlara şu açıdan katılmıyorum. C H P o masada olmadığında biz olanları kimden öğrenecektik? Bir tek Ahmet Şık o masada olmuş olacak. Onun dışında e, bir şey olmayacak. Yani bizim tarafımızda olduğunu düşünebileceğimiz bir insan olmayacak. H D P'yi bu sefer niye bizim tarafımızda tutmuyorum? Nasıl bir davranış şekliyle kar- karşılaşacağımızı kestiremiyorum. Normalde H D P benim için bizimle ber- beraber Türkiye'nin otoriterleşmesine karşı mücadele eden, demokrasi için mücadele eden bir e, arkadaştı. Fakat şu an e, başı Öcalan'ın ne istediğini, neyin pazarlığını yaptığını bilmediğim için H D P'yi o masada bizi temsil eden veya bizim haklarımızı koruyacak birisi olarak görmüyorum. E, kesinlikle yanlış anlaşılmasın. H D P'li arkadaşları da hiç kızdırmak istemiyorum. Zira kendilerine son derece sempati besliyorum. Çok iyi muhalefet yaptıklarını da düşünüyorum. Özellikle Ömer Gergerlioğlu'nun insan hakları konusunda çok çok iyi bir vekil olduğunu düşünüyorum. Ee, çok iyi bir e, muhalefet var. Yani en azından orada A K P'nin alacağı sandalyeleri H D P'nin oturması benim için çok önemli. E, ve kesinlikle bir düşmanlık beslemiyorum. Ama bu konuda e, normalde de beni temsil edebilirler. E, benim isteklerimin Kürtlerin isteklerinden çok farklı olacağını düşünmüyorum. Ben de onlar gibi özgürlük istiyorum, demokrasi istiyorum, haklarıma saygı istiyorum vesaire. Küçük şeylerde ayrılabiliriz ama fraksiyonlarda ayrılmak bizde gelenek olduğu için bu sıkıntı değil. Ama bu olayda e, ben Öcalan'ı kendime bir şey alamam. Yani Öcalan benim muhatabım olamaz ve Öcalan'ın e, direktifleriyle o masaya oturan insanlara da maalesef ki güvenemeyeceğim. H D P'lilerden ve H D P'den özür diliyorum. Bu sebeple C H P'nin o masada olması benim için önemli. Ne olduğunu, bittiğini bilmem lazım. Ee, ve bunu da bir kişiye, sadece Ahmet Şık'a bırakamayız. H-, C H P o masada olmak zorunda. Peki C H P o masada kalmak zorunda mı? Bence bizim tartışmamız gereken şey bu. C H P bize o masada olanları aktaracak, anlatacak. Ee, ve biz bunu tartışmaya devam edeceğiz. Bu sürecin nasıl yönetilmesi gerektiği hakkında fikirlerimizi söylemeye devam edeceğiz. Ve yeni C H P yönetimi eski C H P yönetiminden farklı olarak bizim sesimizi duyuyor.
Bunun için kendilerine zaten müteşekkirim. O sebeple yine sesimizi duyan bir e, C H P yönetimi olacağını düşünüyorum. E, mesela oraya tek bir düşünce kalıbından insanları göndermediler. Yani e, birçok farklı bakış açısına sahip insan gidiyor. Tek bir çizgiden insan değil. E, orada şehitler için e, işte belki daha sert yapacak birisi de mevcut. Ya da e, daha özgürlükçü bir yerden bakan birisi de mevcut olacak. Bu benim için ve bu komisyon için değerli. Fakat bir şeyler orada ters gittiğinde, istediğimiz gibi gitmediğinde, farklı şeyler olduğunda bu durumda C H P o masada olmak durumunda da değil. Ee, Özgür Özel ne dedi? Biz komisyonla Katolik nikahı kıymıyoruz. Yani Katolikler de biliyorsunuz boşanma yok ya. Ya böyle bir şey yok. O sebeple e, istediğimiz zaman o masadan kalkabilirken, kalkabilecekken neden o masaya oturmuyoruz? Neden orada ne konuşulduğunu duymuyoruz? Biz C H P ve muhalif seçmen olarak söyleyeyim. Bunu e, muhalif seçmen olarak yeni dönemde artık muhalefetin bunu tipi e, C H P'yi inşallah H D P'yi de içine alarak muhalefetin e, başkanlığı ve meclisi alacağını düşünmüyor muyuz? Birinci parti geleceğini C H P'nin düşünmüyor muyuz? Diğer partilerin de oy oranlarını arttıracaklarını düşünmüyor muyuz? Düşünüyoruz. Bu durumda bizim e, Türkiye'nin, biz Türkiye'yi yönetmeye aday bir partiyken orada e, olmamamız düşünülemez. Orada olacağız ki ne olduğunu bilelim. Evet, bu ülkede her şey tek adamın dudağından çıkıyor. Bu hepimizin kabulü. O komisyon çok işlevsel, çok işlevsiz olabilir. Hiçbir şey ortaya konmayabilir. Gerekli bilgiler verilmeyebilir veya her şey verilip, her şey çok ileri iyi gidip sonunda Erdoğan baktı bu kendi çıkarlarına e, aykırı, of ben dağıttım masayı, dağıttım komisyonu diyebilir. Bunların hepsi olabilir. Fakat bunların hepsi olsa da yani ne olursa olsun C H P'nin o masada olması lazım. Kalkabilme özgürlüğüyle. Ve bizim C H P'nin o masadan kalkabilmesini tartışmamız da C H P için bence e, dezavantajlı bir durum değil. C H P biz bu tartışmayı verirken ve bir yerde artık kalkmasını istediğimizde o zaman C H P dönüp oradaki partilere, H D P'lilere, M H P'lilere, A K P'lilere bir açıklama yaptığında sizin partileriniz nasıl seçmenini, yani sizlerin sesini duyuyorsa ben de kendi seçmenimin sesini duymak durumundayım. Onların ihtiyaçlarına cevap vermek ve onların istediği siyaseti ortaya koymak durumundayım. Ben bu komisyondan ayrılıyorum deme özgürlüğüne sahip olacak. Bizim bunu tartışıyor olmamız. Yani ne C H P'nin o masaya oturması yanlış, ne bizim hala bunu tartışıyor olmamız ve gelecekte tartışıyor ol- e, olacak olmamız yanlış. Biz bunu zaten tartışacağız. Biz e, şey kabul eden insanlar değiliz. Hani bizim liderler öyle söyledi, biz de okeyledik. Bunun üzerine tartışmaya gerek yok. Liderimiz öyle söylemiş. İşte Devlet Bey biliyorsa, diyorsa bir şey vardır, bir bildiği diyecek bir kitle değiliz. Zaten ki o kitle olsak şu an iktidarda iktidardan nemalananlardan olurduk. Bu durumda biz tartışacağız. Yani bu bizim fıtratımızda var. Biz bunu tartışacağız. Bu normal. Bu tartışmaktan da korkmamak lazım. C H P'nin o masaya oturmasından da korkmamak lazım. Ama çok keskin de olmamak lazım. C H P o masaya oturdu, artık benim için bitmiştir. Hadi gidelim faşist Ümit Özdağ ya da işte e, bilmem ne İYİ Parti'ye oy verelim. Böyle bir şeye de gerek yok. Bu kadar radikalleşmeye gerek yok. Tek bir politika e, ve C H P bu konuda her zaman için Kürt sorunu, bir Kürt, Kürt benim bir sorunum var diyorsa vardır diyorsa, ya o sorunu kabul ediyorsa, bunu Erdoğan söylemişti gerçi ama C H P de sonuç itibariyle bir Kürt sorunu varlığını kabul ediyor ve bu sorun mecliste çözülmeli, demokratik yollarla çözülmeli ve e, şeffaf bir biçimde halka da anlatılmalı demiyor mu? Bunu yıllardır diyor bu parti. O zaman şu an yıllardır bu söylemine uygun davranmak durumunda. O masaya oturmak durumundaydı. Ama otururken farklı oturabilirdi. Orası belki başarısızlık olarak algılayabilirsiniz. Mesela şunu söyleyebilirlerdi. İşte e, belediyelerimize operasyonlar durmazsa biz oturmuyoruz. Bunu kabul etmezlerdi. Ama işte hasta olan, e, adli tıp raporu olan e, belediye başkanlarımız tahliye edilecek. Biz bu şartla oturuyoruz. Tahli, e, ya beraat edecek demiyorum. Bakın tahliye sadece evlerinde. Ya ev hapsine çıkartılacak ya tahliye edilecek deyip bu şartla oturabilirlerdi. Yani masaya otururken bir şey koparabilirlerdi. Bunu yapamadılar. Ee, bunu yapsalardı gerçekten çok daha başarılı bir siyaset olabilirdi. Ama bunu yapamamış olmaları e, başarısız olduklarını gösteriyor mu? Bence göstermiyor. Ee, yine bu komisyondan çok farklı şeyler çıkabilir. Ya sürekli biz H D P'yi M H P ve A K P'nin yanında yer alacak bir güç olarak düşünüyoruz ama burada H D P ve M H P A K P'nin yanında yer almayıp A K P azınlığa da düşebilir. A K P'nin galiba yirmi bir şeyi var ama e, üyesi var ama yine de Diğer e, şeyler ittifak haline geldiğinde partiler A K P azınlığa da düşebilir. Biz burada H D P ve M H P'nin çizgisini kesin A K P çizgisiyle aynı diye okuyoruz. Ama Bahçeli'nin yaptığı açıklamalar bize şunu gösteriyor. Yani Erdoğan'la çok da aynı yerde değil Bahçeli. Bahçeli farklı bir şey söylüyor. Bahçeli farklı bir şey anlatıyor. Peki o zaman e, biz neden e, bu kadar büyük umutsuzlukla başlıyoruz? Evet, büyük umutlar içerisinde olalım da demiyorum. Ama bu kadar baştan kaybetmeye, baştan komisyonun üzerini çizmeye de gerek yok. O komisyona katıldı diye partinin, Özgür Özel'in ismini çizmeye de gerek yok. E, bence Özgür Özel e, siyasi manevra kabiliyeti çok iyi olan bir lider. Bunu grup başkan vekillikleri zamanlarından da biliyoruz. Ve Kılıçdaroğlu gibi hazır bir metne ihtiyacı yok. Son derece hazır cevap, son derece güzel cevaplar bulabiliyor. Anlık bile e, bu işi kotarabiliyor. E, ve bence Kılıçdaroğlu'ndan farklı olarak bu işi e, halk tabanlı da götürdüğü için e, yaptığı şeyler hem daha fazla ses getiriyor hem de e, bizlerin daha fazla desteğini alabiliyor. Çünkü bizi görerek adım atıyor. E, tüm bunlardan ötürü lütfen bu kadar keskin olmayalım. E, ya biz zaten çok bölünmüş bir e, şeyiz. Seçmen grubuyuz. Yani e, bir arada durmakta çok zorlanıyoruz ve çok küçük ayrılıklarla ayrılıyoruz. E, ama bu konuda bari e, partinin sırtında çok büyük yük olmayalım. Yani bu şey anlamında değil. Biz bu olayı tartışmayalım değil. Biz bu olayı tartışacağız, konuşacağız. C H P yanlış yaptığında C H P yanlış yapıyorsun diyeceğiz. Çünkü biz ne istediğimizi ona söyleyeceğiz ki o ona göre politika üretsin. Bizim bu tartışmalarımız hep olması gereken bir şey. Ama burada benim kastım işte benim chatime de gelen bazı şeyler var. İşte bazı videolar seyrederken gördüğüm şeyler de var. Bu çok e, kabul edilemez geliyor bana. Biraz daha ılımlı davranalım. Biraz daha C H P yönetimine kendisini tanıması için ve bir şeyler ortaya koyabilmesi için, bir siyaset ortaya koyabilmesi için bir alan verelim. Bakalım ne olacak. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Bana da dua edin. Bu ara dualara ihtiyacım var.